Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Bugünkü videomuzda Ramazan'da stres ve anksiyeteden kurtulma yöntemlerini İslam ve psikoloji perspektifinden ele alacağız. Fakat önce hep birlikte şu soruları soralım. Stres ve anksiyete nedir? Ramazan'da nasıl ortaya çıkar ve ne gibi sorunlara yol açar? Stres, beden ve zihnin zorlu durumlara tepki olarak gösterdiği doğal bir yanıttır. Anksiyete ise belirsiz ve endişeli düşüncelerle dolu bir kaygı hali olarak tanımlanır. Ramazan ayında oruç tutarken ve günlük rutinlerimizde değişiklikler yaşarken bazen stres ve anksiyete düzeyimiz artabilir. Bu durum uyku düzeninde bozulmalar, halsizlik, dikkat dağınıklığı ve hatta sinirlilik gibi sorunlara yol açabilir. Ama endişelenmeyin. Bu videomuzda stres ve anksiyeteden kurtulma yöntemlerini keşfederek Ramazan'ı hem manevi hem de zihinsel huzur içinde geçireceğiz. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle Ramazan ayında stres ve anksiyeteyi azaltmanın en önemli yolu, günlük ibadetlerimize ve Kur'an okumaya daha fazla zaman ayırmaktır. İbadetler, bizi olumsuz düşüncelerden uzaklaştırır ve Allah'a daha yakın hissetmemizi sağlar. Hatırlayın ki Allah, Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor: Bilin ki gönüller ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. İkinci olarak, oruç tutarken dikkat etmemiz gereken beslenme alışkanlıkları da stres ve anksiyeteyi azaltmada önemlidir. Sahur ve iftar zamanlarında sağlıklı ve dengeli beslenme, enerjimizi korumamıza ve zihinsel sağlığımızı korumamıza yardımcı olur. Üçüncü olarak, dua ve zikir, stres ve anksiyete ile mücadelede etkili yöntemlerdir. Düzenli olarak dua ederek ve zikrederek, kalplerimizi ve zihinlerimizi Allah'a yönelterek huzur ve sükunet bulabiliriz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Dünya işlerinde kalbine sıkıntı düşen kimse Allah'a sığınmalı ve ya hayyu ya kayyum, rahmetinle istiğfar dilerim duasını okumalıdır. Son olarak, sosyal ilişkilerimizi güçlendirmek ve ailemizle daha fazla vakit geçirmek, Ramazan'da stres ve anksiyeteyi azaltabilir. Ayrıca yardımlaşma ve dayanışma ruhunu benimseyerek hem kendimize hem de çevremizdekilere huzur ve mutluluk getirebiliriz. Değerli kardeşlerim, bu Ramazan ayında stres ve anksiyeteden kurtulmak için İslam'ın sunduğu bu güzel yöntemleri uygulayarak hem manevi hem de zihinsel huzura ulaşalım. Allah'ın yardımı ve rahmeti hepimizin üzerine olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.